Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. El kısmul evvelu fi cümelil ulum ve usuliha ve hiye aşaretun. Birinci bölüm ilimlerin geneli yani toplamı, bir de esasları, asılları nelerdir? Ondan bahsedecek. Ve hiye aşaretun, bu asıllar da 10 tanedir söyleyecek. Birincisi diyecek el asl evvel fi zat. Cenab-ı Allah'ın zatı hakkında nelere itikad etmemiz gerekiyor? Ondan bahsedecek. Fenekul, İmam Gazali diyor ki Elhamdülillahillezî te'arrafe ila ibadihi bi kitabihil munzel ala lisani nebiyyil mursel. Bi ennehu te'arrafe de bi ennehu. Diyor hamd o Allah'a mahsustur ki te'arrafe ila ibadihi, kendini kullarına tanıtmış, bir kitab-ı munzel, indirmiş olduğu kitap vasıtasıyla kendini ne yapmış? Kullarına tanıtmış. Biz Cenab-ı Allah'ı nereden tanıyoruz? Kur'an-ı Kerim'den biliyoruz yani. Cenab-ı Allah'ın vasıflarını, sıfatlarını, değil mi? Oradan öğreniyoruz. Tabi bu kitapta te'arrafe de ala lisani nebil mursel. Göndermiş olduğu peygamberin dili üzere tebliğ ettiği, yani Peygamber Efendimizin tebliğ ettiği bu kitabıyla kendini ne yapmış? Cenab-ı Allah kullarına tanıtmış. Nasıl tanıtmış? Bi ennehu fi zati vahidun la şerike la. Yani Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah kendini şöyle tanıtmış. Peygamberin dili. Kur'an-ı Kerim'i bizlere tebliğ eden peygamberdir tabi. Direkt Cenab-ı Allah bizimle muhatap olmamış. Belki peygamberler vasıtasıyla bizimle ne yapıyor? Peygamberler göndererek, kitaplar göndererek bizimle muhatap oluyor. Nasıl tanıtıyor? Bi ennehu fi zatihi vahidun la şerike leh. Cenab-ı Allah zatında birdir, onun ortağı yoktur. Ferdun gene tektir. La mislelehu, onun benzeri yoktur. Samedun, hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Herkes ona muhtaçtır. La dıddelehu. Onun Buradaki dengi yoktur. Dıt. Yani karşısında bir dengi yoktur. Mutevahhidun gene tektir. Yani hepsi bunlar birbirini sanki destekliyor gibi yani. Çünkü hep aynı manaları ifade ediyor. Mesela vahidun la şerike lehu. Ferdun la misle lehu. Samedun la dıdde lehu. Mutevahhidun gene birdir. La nidde lehu. Yani onun benzeri, dengi yoktur demek istiyor. Yani demek ki bunlar hepsi birbirini destekliyor bu cümleler. Tekitli yani. Demek hulasa Cenab-ı Allah haddi zatında birdir, ortağı, benzeri, dengi yoktur. Yani kul huvallahu ahad, Allahu samet sanki İhlas suresini bir tefsir etti. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ve ennehu kadimun la evvele lehu. Cenab-ı Allah kadimdir. Onun evveli yoktur tabi. Bizim bir evvelimiz var mesela. Ama Cenab-ı Allah'ın bir evveli yoktur haşa. Ezeliyyun la bidayete lehu. Ezelidir, başlangıcı yoktur. Biz faniyiz. Bizim başlangıcımız var değil mi? Hepimizin bir başlangıcı var, bir de sonu var. Ama Cenab-ı Allah'ın ne evveli var, efendim ne başlangıcı var. Değil mi? Cenab-ı Allah her daim mevcuttur, vardır. Haşa sonradan olmuş değildir. Müstemirul vücudi la ahire lehu. Sonu olmayan, vücudu daim olan zattır. Bak, sonu olmayan. Bizim sonumuz var değil mi? Ama Cenab-ı Allah'ın sonu yoktur. Onun vücudu yani varlığı daimidir. Ebediyyun la nihayete leh. Hepsi atıf tefsir gibidir. Ebedidir. Gene sonu yoktur. Kayyumun la inkita'a lehu. Kayyumdur. Yani onun varlığı kendi zatındandır. Böyle tefsir edenler de var. Ya da kayyumdur. Bütün kainatı ayakta tutan odur. İdare eden odur. La inkita lehu. Hiçbir zaman Cenab-ı Allah munkatı olmaz. Yani kendisinde bir kesinti haşa olmaz. Her daim kainatı ne yapıyor? İdare ediyor. Zaten kesintisi olsa gökler yerler ayakta duramaz değil mi? İnna Allaha yumsiku semavati vel arda en tezula. Evet. Cenab-ı Allah gökleri ve yerleri zeval bulmaktan o koruyor, o tutuyor yani. O ne yapıyor? Gökleri ve yerleri idare ediyor. Daimun la insirame leh. Gene daimdir. İnsiram gene inkıta manasındadır. Yani her daimdir. Hani hiçbir zaman yok olması, yani belli bir zaman yok olması düşünülemez yani.
Daimun demek ki la insirame leh. İnsiram yani bir kopukluk, bir kesinti haşa Cenab-ı Allah'ta olamaz. Yoksa kainatın dengesi, yani eğer inkıta olsa, insiram olsa bu kainatın dengesi bozulur değil mi? Yani bir an haşa Cenab-ı Allah gaflette olsa, hani haşa, sümme haşa, bu kainatın dengesi bozulur. Demek ki Cenab-ı Allah hiçbir daim gafil değildir. Kullarından habersiz değildir yani. La yadillu Rabbi ve la yensa. Rabbim diyor Musa Aleyhisselam ne şaşırır ne de unutur. Her daim mevcuttur. Kullarını her daim gözetmektedir. İnne rabbeke lebil mirsad. Kur'an'da ne diyor değil mi? Rabbin gözetleme yerindedir. Yani ne demek? Her daim hiç aralıksız kullarını, yani bütün kainatı gözetiyor. Bütün mahlukatını gözetiyor. Tek tek bizleri değil. Bütün cinleri, melekleri, insanları, hayvanatları değil mi? Güneş, ay, yıldızlar, daha belki bilmediğimiz diğer varlıklar. Cenab-ı Allah mesela cennet, cehennem, efendim, bütün Cenab-ı Allah bütün kainatı ne yapıyor? Yönetiyor, gözetiyor. Aralıksız olarak. Kulle yevmin huve fî şen. Cenab-ı Allah her günde bir iştedir. Lem yezel ve la yezalu mevsufen bi nu'util celal. Cenab-ı Allah geçmişte ve gelecekte daima celal sıfatlarıyla mevsuftur yani. Yani lem yezel kable halkil halki. Cenab-ı Allah daha mahlukat yaratmadan önce, yani geçmişte daha mahlukat yaratılmadan önce celal sıfatıyla mevsuftu. Ve la yezalu ba'de halkihim. Onları yarattıktan sonra da yine celal sıfatıyla da Cenab-ı Allah nedir? Mevsuftur. Hiçbir zaman bu celal sıfatı ondan ayrılmaz. La yakdi aleyhi bil inkidai tasarrumul amad ve inqiradul acal. Diyor zamanların sona ermesi, müddetlerin bitmesiyle Cenab-ı Allah üzerinde haşa yoklukla hükmedilmez. Haşa ve kella, yani nasıl böyle söylenebilir ki değil mi? Evet. Demek ki zamanların yok olması, vakitlerin tükenmesiyle onun hakkında, hani Cenab-ı Allah hakkında bir nihayetle, yani bir sonla hükmedilemeyeceğini belki diyor, bel o evveldir, ahirdir, zahirdir, batindir ve huve bi kulli şeyin alim.
Yani Cenab-ı Allah kullarını, kendini kullarına böyle tanıtıyor. Evet, işte bunlar hepsi Kur'an-ı Kerim'den alıntılar yani. Vel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin ve bi kulli şeyin. Bu Hadid suresinin ilk ayetlerinden değil mi? İlk sayfasından geçiyor. Tabi bu İmam Gazali'nin Kavaidül Akaide adlı eserinde aynı ibareler orada da vardır. Orada bakabilirsiniz, şerhlerinde bakabilirsiniz. Demek birinci asıl zatı hakkında, ikincisi de takdis. Yani Cenab-ı Allah tenzih. Bak ve ennehu leyse bi cism musavvar. Yani suretlenmiş, şekillenmiş bir cisim haşa değil mi? Nasıl ki bizim bir suretimiz, bir şeklimiz var. Haşa Cenab-ı Allah musavvar olsa sanki biri onu şekillendirmiş olacak değil mi? Haşa Cenab-ı Allah. Bu hudus alametidir. Cenab-ı Allah hudustan münezzehtir. Yani Cenab-ı Allah ezelidir yani. Haşa cisim olabilir mi? Ya cismi yaratan da Allah'tır yani. Allah'a cisim olabilir mi? Şekillendirilmiş bir cisim denilemez. Ve la cevherin mahdudin mukadderin. Sınırlandırılmış, yani takdir edilmiş bir cevher de Cenab-ı Allah değildir yani. Bunlar hepsi hudus alametidir. Sonradan olmaların alametidir. Haşa Cenab-ı Allah sonradan olmamış ki. Hatta Cenab-ı Allah cisim olsun, cevher olsun değil mi? Evet. Ama biz takdir edilmişiz. Bizim mahduduz, yani sınırlıyız. Bizim bir şeyimiz var, yani sınırımız var. Bizim bir efendim şeklimiz var ama Cenab-ı Allah hakkında bunlar söylenilemez. Ve ennehu la yumasilul ecsam. Ya bunlar hepsi birbirini destekliyor. Yani cisimlere ben zaten burada cisimdir, cisim değildir demişti. Gene cisim değilse zaten cisimlere benzemez. Cisim ancak cisme benzer. Cisim olmayan cisme benzemez ki. La fi takdir ve la fi kabulül inkisam. Ne takdiri, cisimler takdiri kabul eder yani. Sen cismi takdir edebilirsin yani. İnkisamı da kabul eder değil mi? Bölünmeyi de kabul eder cisimler. Ama haşa Cenab-ı Allah cisimlere benzemiyor ki ta ki takdirde ve inkisamı kabulde cisimler gibi olsun. Haşa ve kella. Ve ennehu leyse bi cevherin. Zaten gene burada ve la cevherin demiş ya gene şey yapıyor. Biraz daha açıklıyor. Leyse bi cevherin ve la tehulluhul cevahiru. Cevherler de ona hulul edemez. Yani cevherlerin mahalli değildir yani. Ve la bi aradin. Yani Cenab-ı Allah araz da değildir ki ve la tehulluhul el a'rad. Arazlar ona hulul etsin. Haşa Cenab-ı Allah'a arazlar hulul edemez. Mesela biz insanlara arazlar mesela bazen Ne olur başımız ağrır, bazen hastalanırız. Bak, arazi şeyler bize arız şey yapar, bize gelebilir. Ama haşa Cenab-ı Allah hakkında böyle şeyler söylenilemez. Bel la yumasilu mevcuden. Cenab-ı Allah mevcut, yani kainatta olan şeylere benzemez. Ve la yumasilu mevcudun. Kainattakiler de Cenab-ı Allah'a benzemez. Ve leyse kemisli şey'un. Cenab-ı Allah'ın gibi hiçbir şey yoktur. Ve la huve mislu şey'in. Ve Cenab-ı Allah da leyse kemisli şey'un, onun gibi bir şey yoktur. Ve la huve mislu şey'in. Ne de Cenab-ı Allah bir şey gibidir yani. Çünkü şeyler de sonradan yaratılmış değil mi? Şeyleri de yaratan Allah'tır yani şeyler. Yani şeyler. Yani her varlık bir şeydir değil mi? Evet. Cenab-ı Allah diyor varlık gibi değildir. Ne onun gibi bir varlık vardır ne de o varlık gibidir. <laughs> Ve ennehu la yahudduhu el miktar. Miktarlar onu ne yapamaz? Sınırlandıramaz. Evet, Cenab-ı Allah'ı miktarlar tahdid edemez, sınırlandıramaz yani. Ve la tahvil akdar. Evet. Cenab-ı Allah'ı böyle yerler kuşatamaz. Haşa Cenab-ı Allah yerler. Mesela biz bir evin içindeysek ev bizi kuşatıyor yani. Biz arazideysek arazi bizi kuşatabilir ama haşa Cenab-ı Allah öyle bir şey yok. Ve la tuhitu bihi el cihad. Yani Cenab-ı Allah cihetler kuşatamaz. Ve la tektenifuhu el ardu ve semavat. Gökler ve yerler onu ne yapamaz? Gene onu kuşatamaz. İktenefe bir şey kuşatmak, içine almak. Haşa gökler ve yerler Cenab-ı Allah'ı içine alamaz. Cenab-ı Allah nasıl içine alsın ki? Tekadu semavat yetefattarna min fevkihinne. Ayette öyle buyuruyor değil mi? Şura suresinde. Tabi hafızlığın ne kadar önemi var. Hani size tavsiyem hafız olun. Allah'ın ayetlerini öğrenin. Akideniz sağlam olur yani. Bak ne diyor Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de? Bak hemen bu aklıma o ayet geldi. Diyor gökler neredeyse Allah'ın azametinden paramparça olacak. Gökler Allah'ın azametinden paramparça olacaksa gökler nasıl Allah-u Teala'yı kuşatsın ki yani değil mi? Belki gökler ve yerler Cenab-ı Allah'ın azameti karşısında efendim çöllere atılmış bir kum tanesi gibidir yani bir hiçtir yani. Hani geri gelmişken söyleyeyim. Hani diyor ya hadiste Cenab-ı Allah'ın arşı vardır. Bütün diyor kainat, gökler, yerler, kürsi arşa nispeten denize, denizdeki çöl, denizin kumsalındaki bir kum tanesi gibi küçüktür yani. O kadar düşünebiliyor musun? Bu da Allah'ın arşı yani. Arş sonradan yaratılmıştır. Cenab-ı Allah haşa sonradan yaratılmış mı? Yok.
Bunlar Cenab-ı Allah'ın mahlukatı böyle büyükse Allah nasıldır yani onu siz varın siz tefekkür edin. Hatta diyor İsrafil Aleyhisselam'ın kulak memesiyle omuz arası 500 senelik mesafedir. Bak bir melek. Yani düşünün. Ve ennehu mustevin alel arşi alel veci lezi kâlehu. Cenab-ı Allah hani er-Rahmanu alel arşi isteva. Allah arşı istiva etmiş. Diyor ki Allah söylediği şekilde istiva etmiştir. Ve bil ma'na lezi erada. Allah dilediği manayla yani biz bilemeyiz. Yani o neyi kastetmişse öyledir yani. Biz bilemeyiz. İstivaen munezzehen anil mumaseti vel istikrar. Böyle bitişmeden, dokunmadan yani istikrar yani üzerinde oturmadan münezzeh bir istiva. Haşa. Ve temekkuni, onun üzerinde temekkün etmek. Vel hulul, ona hulul etmek. Vel intikal, ona intikal etmek. Değil mi? La yahmilul arş. Arş Allah'ı taşımaz. Belil arşu ve hameletuhu. Arş ve arşı taşıyan melekler mahmulune bi lütfi kudretihi ve makhurune fi kabdatihi. Evet. Belki diyor Cenab-ı Allah kudretinin lütfuyla efendim Cenab-ı Allah'ın kudretinin lütfuyla arş ve arş taşıyanlar belki ne oluyor? Taşınıyorlar yani. Ayakta duruyorlar manasında. Demek ki haşa arş Cenab-ı Allah taşımaz. Belki diyor arş ve arşı taşıyan hamelet yani arşı taşıyan melekler Cenab-ı Allah'ın kudretinin lütfuyla taşınmaktadırlar. Ayakta durmaktadırlar. Hepsi diyor onun kabzasında hor, hakir ve zelil bir şekildedirler. Ve ve fevkal arş. Cenab-ı Allah arşın üstündedir. Yani buradaki fevkiye diyecek ve fevka kulli şeyin, her şeyin üstündedir. İlâ tuhumi sera, ta yerin en dibine kadar. Yani yerin en dibinden tutun en üstüne kadar hepsi Cenab-ı Allah'ın hükmü altındadır. Ama öyle bir fevkiyet ki fevkiyeten la teziduhu kurban ila'l arşi ve sema. Cenab-ı Allah öyle bir üstünlükle arşın üstündedir ki yani arşa yakınlık yani zatı cihetiyle göğe yakınlık zatı cihetiyle değildir. Yani fazlalaştırmamıştır yakınlığını.
Kema la teziduhu bu'dan anil ardi ve sera. Nasıl ki bu fevkiyet onu yerden ve yerin en dibinden uzaklaştırmamıştır yani. Hani Cenab-ı Allah en yükseklerde olsa bile yani insan diyebilir ki yerden uzaktır. Hayır. Belki huve rafi'ud derecat anil arş. Yani arştan diyor rafi'ud derecat. Cenab-ı Allah derecesi yani yüksektir ya da dereceleri yükseltendir. İki manada yapılabilir. Hani bu ayete ne diyordu? Rafi'ud derecat zul arş. Rafi'ud derecati zul arş. Mü'min suresinde. Belki diyor onun derecesi arştan da yüksektir diyor. Bel huve rafi'u derecati rafi'ate anil arş. Bu an rafi'an mutlalıktır. Yani arştan daha yücedir yani. Arş ne kadar büyük olsa bile Cenab-ı Allah'tan üstün, yüce hiçbir varlık olamaz. Kema ennehu rafi'u derecati anis sera. Gene nasıl ki Cenab-ı Allah sera yani toprağın en şeyinden yani en böyle dibinden Cenab-ı Allah gene yüksektir ama Cenab-ı Allah'tan da uzak değildir. Zaten diyor ve huve ma'a zalik ve huve ma'a zalik qaribun min kulli mevcud. Bununla beraber her ne kadar derecesi en yüksekte olsa bile her mevcudata yakındır. Ve huve akrabu ilel abid min hablil verid. O kullarına şah damarlarından daha yakındır. Ve huve ala kulli şeyin şehid. İz la yumasilu kurbuhu kurbel esam. Diyor onun yakınlığı cisimlerin yakınlığına benzemez. Şimdi biz nasıl birbirimize benzer? Zat cihetinden birbirimize yakın olarak yakınız değil mi? Ama Cenab-ı Allah'ın yakınlığı cisimlerin yakınlığı gibi değildir diyor. Kema la tumasilu zatuhu zatel esam. Nasıl ki onun zatı cisimlerin zatına benzemez. Ve ennehu la yahullu fi şeyin. Cenab-ı Allah hiçbir şey hulul etmez. Ve la yahullu fi şeyin. Hiçbir şey de ona hulul etmez. Teala an en yahviyehu mekan. Cenab-ı Allah bir mekanın kuşatmasından yücedir. Kema tekaddese an en yahuddehu zaman. Cenab-ı Allah'ı zamanın sınırlandırması, hani Cenab-ı Allah bir zaman içinde olamaz. Çünkü zamanı yaratan Allah'tır. Zaman dediğimiz şey nedir? Feleklerin, güneşin devaran, ayın gün devaran etmesinden ne oluyor? Zaman meydana geliyor. Bunun hepsi nedir? Sonradan yaratılmış şeylerdir. Cenab-ı Allah'ın üzerinde nasıl zaman geçsin yani?
Bel kâne kable en halaka zaman vel mekan. Belki Cenab-ı Allah zamanı ve mekanı yaratmadan önceki durumundadır yani. Yani zamanı yaratan Allah'tır, mekanı yaratan Allah'tır. Cenab-ı Allah bunlar yaratılmadan önce nasıl idi? Yine öyledir. Ve vel an ala ma aleyhi kâne. Yani önceki hal üzerindedir. Yani zamansız, mekansız bir hal üzeredir yani Cenab-ı Allah. Ve ennehu ba'inun an halqihi bi sifatihi. Diyor Cenab-ı Allah bain yani baindir yani demek uzaktır. Mahlukattan sıfatlarıyla, sıfatları sebebiyle Cenab-ı Allah mahlukatından uzaktır ne demek? Mahlukatından mahlukatına benzemez. Bak leyse fi zatihi sivahu, onun zatında kendisinden başkası yoktur. Ve la fi sivahu zatuhu. Ne de başkasında kendi zatı vardır. Ne demek? Yani sanki bu önceki cümleyi tefsir etti. Yani la yahullu fi şeyin ve la yahullu fi şeyun. Ne demek? Kendi zatında başkası yoktur. Yani kendi zatına hiçbir şey hulul etmez. Ne de ve la fi siva zatuhu, ne de kendisi başkasına hulul etmez ki zatı onda olsun yani. Ve ennehu mukaddesun anit tagayyuri vel intikal. Cenab-ı Allah değişmekten, intikaldan münezzehtir. La tahullul havadis. Havadisler ona hulul edemez. Ve la ta'terihi el avarid. Avarızlar ona arız olmaz. Değil mi? İ'tara yani ona arız olmak. Bel la yazalu fi nu'uti celalihi. Cenab-ı Allah belki celal sıfatlarında münezzehen ani zeval, zevalda münezzeh bir şekilde celal sıfatlarıyla nedir? Kaimdir. Ve fi sıfatı kemalihi, yani la yazalu fi sıfatı kemali, Cenab-ı Allah kemal sıfatlarında mustagni yani an ziyadetil istikmal, yani onun kemaliyetin artmasına da ihtiyaç yoktur yani ihtiyacı yoktur yani ganidir yani. Demek ki Cenab-ı Allah kemaliyetinin artmasından da ganidir, müstahnidir, ihtiyacı yoktur. Zaten Cenab-ı Allah en yani şimdi zaten kelimelerimiz de kifayet etmiyor. Şimdi yani en mükemmel bir şekildedir yani. Yani mükemmel dedim yani yanlış sonradan ikmal edilmiş değil. Yani en mükemmel bir şekildedir. Hiçbir artık şeye ihtiyacı yoktur yani. Kemaliyete bir ziyadeye ihtiyacı yoktur. Ona öyle diyelim yani. Vallahi bazen kelimeler de kifayetsiz kalıyor yani Cenab-ı Allah haşa. <laughs> Yani biz kimiz ki Allah Teala'yı böyle sıfatlandırıyoruz. Ya Rabbi sen kendini nasıl vasıflandırmışsan öylesin. Yani bizim bu aciz aklımız, dilimiz seni böyle yüceltmeye yetmez.
Ve enne fî zâtihi ma'lumul vücud bil ukul. Cenab-ı Allah'dır kendi zatında akıllarla onun mevcudiyeti, varlığı bellidir yani. Akıldan onun varlığı biliniyor zaten. Mer'iyyü zatı bil ebsar. Onun zatı da gözlerle görülebilir ama cennette, dünyada, dünya gözüyle değil. Yani cennet gözüyle. Cenab-ı Allah o cennette bize o gücü, kuvveti verecek, öyle göreceğiz. Hani Hz. Musa Aleyhisselam demiş ya Rabbi beni zatını göster, seni göreyim. O demiş ki dünyada göremezsin. Yani bu gözlerimiz güneşe bakamıyoruz değil mi? Güneşin parıltısıyla gözümüz kamaşıyor. Güneş ki Cenab-ı Allah'ın mahlukatıdır. Biz nasıl Cenab-ı Allah'ı nasıl göreceğiz dünyada? Görülecekler nimete minhu, Cenab-ı Allah'tan bir nimet olarak ve lütfen bil ebrar fi daril karar. Yani cennette iyi kullarına bir lütuf olarak gözlerle görülecek. Ve itmamen linnaimi, Cenab-ı Allah nimetlerini tamamlamak için, yani çünkü cennetteki nimetler onu görmekle tamamlanıyor değil mi? Cennet nimetleri Allah'ı görmekten tamamlanıyor. Ve itmamen linnaimi bin nazari ila vecil kerim. O kerim yüzüne bakmak suretiyle, nimetlerini tamamlamak suretiyle ne yapıyor Cenab-ı Allah? Darul kararda iyi kullanan bir lütuf olarak ne yapacak? Zatını onlara gösterecek. Evet, burada kalalım inşallah. El asusalis fil hayati vel kudreti. Tabi İmam Gazali yani kitabın girişinde ilk önce Cenab-ı Allah'ı bize tanıtacak. Ondan sonra tasavvufa girecek. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.